al Kaç yaş oldun? Sen söyle. Yaş. <laughs> bence de kendini öyle hissediyorsan öyle işte. Öyle. Aynen. Söyleyeyim mi ben? <laughs> Düşünerek bence söyle. Kaç? <laughs> Söylerim ama ben hiç benim öyle şeyim yok. 38. Maşallah. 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 Güzel mi? Beğendin mi pastayı? Süper. Hemen Bak. yiyelim mi bunu? Hemen evet. yiyelim mi? Yiyelim hadi. İyi tamam. <laughs> Yazık ben şimdi nasıl kıyacağım kendime? Benim resmimi koymuşsunuz oradan öyle. Şuradan keselim, şuradan. Aa, ya aslında var mı? Bunlar üflenebilir mi işte Çok sen nereden attın bıçağı? Şöyle, Şöyle mi? He? Kenardan. Eski <laughs> kulağa kesiklerdenim bak ben. <laughs> <Evet>. Gördün. <gülüyor> Manyak. <gülüyor> Bir tane daha dilim çıkar. <laughs> ya yapma. Kız toz kap. <laughs> Dur saçına geldi. Dur şunla al şunla al Bunu alayım ne fark ediyor? Alamazsın. Allah Allah. Şimdi üstünden şey yap. Ne yapayım? Yanlarını. Ne yapayım? Yanlarını. Ya, Yanlarını. Hani Bunlar da Şimdi Aa, dur. Biz, ben sana yedireyim. Sana. Ben sana, yedireyim ya. Yedir önce sen doğdun ya sen. Doğdun mu ben şimdi? Uma. <laughs> şimdi sen doğdun ya. Ha, doğdun sen, mu? Evet. Hani benim emzim nerede? Yok, Altını taktık ya tamam. <laughs> sen altını tak.

Hayır şey ne yapıyorsun ya. Doğuş? E doğru, en doğrusunu yapıyor. Hayır, öyle ye. Burasını ye. yeme, burasını İçini ye. Lan mı oldu? Yeme, içini ye. Yeme, içini hmm. ye. Bana bak, rejim de. yapıyor musun sen? Ha. <laughs> Hay ben rejimde sürekli rejimde olduğum için böyle şeyleri görünce sevindirik oluyorum. O böyle bir seranat halinde. Seremoni oluyor, seremoni. Hmm. Şöyle çevirin sazlarıma Hımm dur dur gitme Hayır. Ses Gül <laughs> Ali <Gülali. gülüyor> Yerden aldım ketleri Vuramadım ben seni vuramadım ben seni yerden aldım keseri vuramadım ben seni vuramadım ben seni bir. Yapamadın serseri, yapamadın serseri. Bir babanın gönlünü yapamadın serseri, yapamadın serseri. Ama.